Zıp Zıp ile Masal Saati.
Buz Perisi Masalı. Bir zamanlar ülkelerin birinde en büyük hayali buz pateni yapmak olan küçük bir kız yaşarmış. Her zaman bu gösterileri izlemeye gider, oradaki sporcuların buzun üzerinde süzülerek zarif hareketler yapması onu büyülüyormuş. Kendisi de büyüyünce artistik buz patencisi olmayı istiyormuş. Bir diğer isteği ise hayalindeki pembe buz patenlerine sahip olmakmış. Bu hayallerinden anne ve babasının da haberi varmış. Küçük kız anne ve babasına buz pateni kursuna gitmek istediği için yalvarmış. Anne ve babası önceleri buzda kaymanın çok tehlikeli sonuçlar doğurmasından korktukları için izin vermemişler. Kızlarının en büyük hayalinin bu olduğunu bildikleri için sonunda pes edip onu bir kursa yazdırmışlar. Hayalindeki pembe buz patenlerini ona hediye etmişler. Küçük kız sevinçten havalara uçmuş. Sonunda o da buzun üzerinde kayacakmış. Ancak bu sandığı kadar kolay olmamış. Buzun üzerine adımını atar atmaz tökezleyip yere düşmüş, ayakları üzerine kalkamamış. Her seferinde dengesini yitirip tekrar düşmüş. Ailesi ve antrenörü dengesini sağlamak için sandalye vermekten kayarken elini tutmaya kadar her şeyi denemişler. Ama ne yaparlarsa yapsınlar, küçük kız bir türlü ayağa kalkamamış. Küçük kızın cesareti kırılmış ve hayal kırıklığına uğramış. Her şeyden vazgeçmeye karar veren küçük kız o gece derin bir uykuya dalmış. Rüyasında beyaz bir elbise içerisinde parıldayan elmastan kanatları olan güzel bir peri gelmiş. Küçük kız bu periyi görünce çok şaşırmış. Peri ona buz üzerinde kaymanın formülünü söylemiş. Onun için yapması gereken tek şeyin kendine güvenmek olduğunu söylemiş. Buzun üzerinde kendini serbest bırakıp korkmadan süzülmesini tavsiye etmiş. Ertesi gün küçük kız kararlılıkla buz pistine inmiş, perinin söylediklerini düşünerek derin bir nefes alıp kendini serbest bırakmış. Sonra ayağının altındaki ince kılıçları ilk defa hissetmiş. Önce yavaş yavaş ilerleyip sonra kolaylıkla dönerek buzun üstünde kuğu gibi süzülmüş. Ailesi ve antrenörü küçük kızın bu değişimine çok şaşırmışlar. O günden sonra küçük kız buz pateninde ustalaşmak için çok çalışıp bir gün hayallerine kavuşarak gerçek bir buz pateni sporcusu olmuş. Hem ailesini hem de ülkesini gururlandıracak dereceler elde etmiş.
Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.